Dördü bir arada diye.
Ben bu arada hazır bu kadar toplanmışken, hani bu kadar da izleyen varken bir açıklama yapayım mı?
Ha.
Bugün sabah konuştuğumuz, size söylediğim bir şeyi.
Tabii ki de.
Ha, okey.
Onu biraz söyleyeyim. İnsanlar da... Ulan her şeyi kapattım amına koyayım, dur. O değil, şunu.
Buradaki olayın.
Olayı kavrayın be arkadaşlar.
Oyundan da çıktım. Oyunun sesi çünkü karıştırıyor biraz.
Aynen. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir süredir hani
Bir dakika Ferit, bir kaliteyi arttıracağım da.
tamam.
Ben de arttırdım.
Tamam.
Evleniyor mu? <laughs> Yok. Yok, o kadar değil.
Şöyle ekrana da verdim.
Dur şuradan dinle.
<laughs> Evlilik şimdi.
Konuşayım mı? Okey mi?
Evet abi, ben hazırım.
Sendeyiz abi.
Evet, biliyorsunuz bir süredir Valorant'ta hani prof oyunculuk vesaire hani düşünüyordum. Bayağı da tryhard bir şekilde oynuyordum. Bir takımımız da vardı. Rivals kadrosuyla tekrardan bir takım kurduk. Bigbosslayf Esports diye bir takım kurduk. Aslında bu takımı hani ben, Kemal, Şükrü, Okan abiyle birlikte kurduk. Bigbosslayf ortaklarıyla beraber kurduk bu Esports takımını. Ve ben de içerisinde oynuyordum. Ama şöyle bir karar verdim. Hem dünkü turnuvadan sonra hem de antrenmanlara da yeteri kadar ilgi gösteremediğim için, şu anda çok yoğun olduğum için, hem de kafam gerçekten çok dolu oluyor. Yani profesyonel şekilde bir oyun oynamak için her gün antrenman yapmanız gerekiyor. Gününüzün çoğunu o oyuna harcamanız gerekiyor. Ve ben kendimi bu konuda yeterli bulamıyorum. O yüzden takımdan çıkmayı, kendimi geri çekmeyi ve takıma başka bir oyuncu alıp o şekilde, çünkü çok daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Çok daha hevesliler bir de. Ya bir de hani yaş gereği de genç arkadaşlarımıza da bu fırsatı vermek istiyorum. Yerime de bir oyuncu alıp onların devam etmesini istiyorum. Bunu takıma da söyledim. Onlar da gayet okey karşıladı. Ya umarım dediğimi anlayabiliyorsunuzdur. Hani şu anda bir yayıncıyım ve yayınlarımda sürekli Valorant'a yer vermem gerekiyor. Eğer iyi bir şekilde, iyi bir konumda olmak istiyorsam. Ama maalesef dünkü turnuvada da gördünüz, kendimi veremiyorum yani oyuna. Fokus sağlayamıyorum. O kadar high elo bir oyunda. Ve bunu gördüğümde de kendimi çok rahatsız hissettim. Takımı geri çektiğimi düşündüm. O yüzden bir tık arka plana atıp kendimi gene takım sahipliğine devam edip Bigbosslayf Esports devam edecek. Benim yerime bir oyuncu alıp takıma desteğimizi verip aynı şekilde Kemal'le, Okan abiyle, Şükrü'yle beraber takıma devam edeceğiz. Ama ben sadece oyuncu olarak değil de arka planda takım sahibi olarak devam edeceğiz. Umarım anlayışla karşılarsınız. Olay bu.
<laughs>
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun kanka. Ben yayından
Ya denedim aslında, çok hani denemedim değil.
Bravo.
İlk başta Valorant çıktığında çok hype'landım. Yeni oyun, FPS çok sevdiğim bir tür. Bir de tam böyle gerçekten çok hoşuma giderek oynuyorum. Valorant'tan çok zevk alarak oynuyorum. Ama o profesyonel arenası bambaşka. Gerçekten fokus olup çok tryhard bir şekilde oynamak gerekiyor ve kafanızın boş olması gerekiyor. Ve ben 27 yaşındayım. O dönemimde değilim. Bu zamana kadar çok, yani hayatımın büyük bir bölümünde profesyonel oyunculuk yaptım ama şu an kafam gerçekten kaldırmıyor. Ve hani bir yandan toplantılar, bir yandan kendi yayınlarımın bazı dönemlerinin eğlenceli geçmesini sağlamak, arkadaşlarıma zaman ayırmak, sosyal hayat, aile vesaire derken maalesef kafam boş olmuyor ve tam odaklanamıyorum. O yüzden takımı da geri çekmektense arka plana geçip yerime iyi bir oyuncu alıp o şekilde devam etmesini istedim. Olay bu tamamen. Açıklamam da bu. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bunu da dün verdiğim bir karardı.
Vallahi helal olsun.
Bugün sabah da arkadaşlarımla danıştım. Şükrü, Kemal, Emre, Efe danıştım ve
Alo.
geri dönüş, yok, güzel bir geri dönüş aldım. Size de açıklamak istedim. Alo Efe.
Alo, geldim.
Bu arada Valorant oynamaya devam edeceğim arkadaşlar gene. Çünkü sevdiğim bir oyun, zevk aldığım bir oyun. Ama turnuvalarda vesaire çok göremeyeceksiniz beni. Hani maksimum şöyle olur. Twitch Rivals turnuvası olur. Invite gelir. O zaman tekrardan Rivals kadrosuyla oynarız. Ama onun haricindeki turnuvalarda vesaire profesyonel arenada çok göremeyeceksiniz beni Valorant oyununda.
Ferit her zamanki gibi benim yayıncılığa ilk başladığım zamanlardan bu yana yaptığı en baba hareketlerden birisi yine.